GİSP gayrimenkul vizyonunu sunar.
Gayrimenkul Vizyonu'na hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Ben Hande Berk'tan her pazartesi olduğu gibi saatlerimiz 13 itibariyle gayrimenkul sektöründe fiyat analizlerini gerek il il gerek ilçe ilçe yaptığımız, diğer yanda sektöre düzenleme ve gelişmeleri konuştuğumuz programımızda iki değerli ismi bugün ağırlıyoruz. Bugün koronavirüs sonrası, pandemi sonrası ticari gayrimenkul sektörünü konuşacağız. Ofis, ticari ofis ve AVM'lerdeki tabloyu bugün Alkaş Yönetim Kurulu Başkanı Avi Alkaş ve Propin Gayrimenkul Yatırım Danışmanlığı Kurucu Ortağı Aydan Bozkurt'la değerlendireceğiz. Öncelikle iyi haftalar dileyerek başlayalım dilerseniz. Evet Aydan Hanım, ben ticari kısmını çok öncelikle merak ediyorum. Bu pandemi ticari gayrimenkulleri gerek ofisleri gerekse AVM'ler kanadını bu ilk çeyrekte nasıl etkiledi? Aslında bakmak gerekirse Mart 15 itibarıyla başlamıştı pandeminin etkisi. Sizin raporda ilk 3 ayı veriyor. Dolayısıyla tam anlamıyla belki etkisini göremeyeceğiz ama ilk 3 aylık tablo bize neye işaret ediyordu ve pandemi olmasıyla beraber siz nasıl bir etkilenme süreci içerisine girdiniz bu bir ay içinde?
İlginç bir dönemden geçiyoruz Hande Hanım. Hande Hanım ilginç bir dönemden geçiyor. Sesim geliyor mu acaba?
Evet, yalnız bu soruyu Aydan Hanım'a yöneltmiştim. Önce Aydan Hanım'la başlayalım dilerseniz Avi Bey.
Özür dilerim. Tabii ki, tabii ki. Sesi duymadım, kusura bakmayın.
Rica ederiz. Aydan Hanım buyurun.
Hande Hanım merhaba. Hande Hanım sesim,
Merhabalar Aydan Hanım. Bizi duyabiliyor musunuz Aydan Hanım?
soruyu duyamıyorum.
O zaman soruyu yeniliyorum ben Aydan Hanım. Evet, raporlar düzenliyorsunuz. İstanbul'da ticari gayrimenkul raporu düzenliyorsunuz. İlk çeyrek raporla sonuçları da çıktı ama öncesinde koronavirüsün ticari gayrimenkullerde gerek ofis gerek AVM kanadında etkisi ne oldu ve ilk çeyrek raporu ne anlatıyor bize?
Evet, sorunuzu doğru duyduysam yanıtlamaya çalışayım. Arka planda çok ses var. Tabii teknik olarak kolay değil bu süreci yönetmek. Çok teşekkür ederim öncelikle davetiniz için. Mart itibariyle salgınla ilgili önlemleri almaya başladığımızda tabii ofislerin boşaltılması üzerine Şu an teknik bir sıkıntı yaşıyorum sanıyorum.
Ben o zaman hemen Avi Bey'e yönelmek istiyorum.
Evet.
Avi Bey, bu soruyu size yönelteyim. Ticari ve AVM kısmında pandeminin etkisi ne oldu?
Memnuniyetle.
İlk 3 ayı nasıl geçirmiştiniz? Ve artık bundan sonraki süreçte çok farklı yeni normalde ne yönde değişim gösterecek sektör?
Hande Hanım, ilk 3 ay, teşekkür ediyorum tekrar, ben de başarılı yayınlar diliyorum. İlk 3 ay aslında pandeminin bizim ülkemizdeki tesirinin henüz başladığı bir çeyreği gösterdiği için ilk 3 ay sonuçları çok olumsuz çıkmadı. Çünkü bildiğiniz gibi 19-20 Mart itibariyle de alışveriş merkezleri perakendecilerin büyük ölçekte mağazalarını kapatması sonrasında belirli mağazalar dışında kapanmaya geçti. Dolayısıyla pandeminin gerçek tesirini ve ekonomide yol açtığı duraklamayı tahmin ediyorum ki ikinci çeyrek raporunda daha sıkı görebileceğiz. Biz de Aydan Hanım'ın yayınlamakta olduğu ofis pazarıyla ilgili olduğu gibi AVM'lerle ilgili verilerde henüz ilk çeyrekte bir olumsuzluk görmedik. Ama şu anda geldiğimiz tarih itibariyle, Nisan ayı itibariyle bildiğiniz gibi neredeyse tamamına yakını AVM'lerin kapalı, %80 oranında. Sadece temel ihtiyaç mağazaları açık ve sektör pandemi sonrasına, Covid-19 sonrasına hazırlanma çabalarına girişiyor ufak ufak dünyadaki uygulamalardan da örnekler almaya çalışarak.
Peki Avi Bey, normalleşme sektörde ne zaman başlayacaktır ve bu normalleşme sürecine yönelik gerek AVM'ler gerekse ticari ofisler kanadı ne yönde hazırlıklar yapıyorlar?
Şöyle söyleyeyim Hande Hanım, bildiğiniz gibi ben de global bir gayrimenkul hizmet şirketinin ülke başkanlığını yapıyorum. Ve burada gördüğümüz, izlediğimiz dünya örneklerinde Uzak Doğu ofise döndü. Çin, Kore, Japonya tamamen ofisten de çalışmaya başladı. Üretim %90 mertebelerine ulaştı. Fakat bu konuda ticari gayrimenkul sahası biraz daha geriden geliyor, özellikle perakendeye yönelik olarak. Henüz Avrupa, Orta Doğu daha tam anlamıyla açılmaya başlamadı. Bir iki istisnai örnek haricinde İsveç gibi. Amerika yine hala büyük ölçekte evlerden çalışma yaşamını sürdürmeye çalışıyor. Kriz sonrasında yeni normalleri oluşturmakta hiç şüphe yok ki öncelikli sağlık kaygısıyla önce çalışanların, akabinde ziyaretçilerin sağlığını gözetmek için bir dizi önlemler kurgulanıyor. Sosyal mesafeden başlayarak bütün temizlik ve dezenfektasyon uygulamalarına geçinceye kadar maskeli kullanımı herhalde yaşamımızda uzunca bir süre göreceğiz. Belki de seyreltilmiş vardiya çalışma düzenleriyle birbirinden mesafelendirilmiş ayrı çalışma gruplarıyla, belki de ofislerde de daha geniş alanlara daha az kullanım birimleri oluşturmak suretiyle farklılıklar önümüze çıkarken, öte yandan da merkez ofisleri ve uydu ofisleri gibi yeni bir kavrama gidebilmeyi öngörüyoruz. Burada paylaşımlı ofislerin yaşamımızda daha fazla yer kaplaması, çalışanların evlerine, yaşadıkları mahallelere daha yakın yerlere gitmeleri, toplu taşımaya bile ihtiyaç duymayacak yakınlıktaki ofislerden bu son dönemlerde hepimizin büyük bir alışkanlık kazandığı, uzaktan bağlantılı, görsel teknolojik kullanımlı konferans ve toplantı düzenleriyle belki de daha az seyahate de ihtiyaç duyuracak şekilde yerlerimizden bulunduğumuz çalışma alanlarımızın, çünkü sadece evde çalışmak aynı üretkenliği vermediği için yine de sosyalleşmenin de belli mesafelerle olabileceği mekanlar gündeme gelecek diyebilirim.
Peki Avi Bey, özellikle ofis kiralama sistemlerinde bir değişim öngörüyor musunuz? Örneğin kira kontratlarında bir iyileşmeye gidilebilir mi önümüzdeki süreçte?
Mutlaka. Mutlaka Aydan Hanım da eminim bu konuda fiili uygulamalardan kendi örneklerini verecektir. Mal sahipleriyle kiracılar arasında, kiraya verenlerle kullanıcılar arasında mutlaka yeni dengelerin oluşması gündemde söz konusu olacak. Burada talep kullanıcıların artan maliyetleriyle ve belki de daha geniş alanlara ihtiyaç duymalarıyla daha değişik kiralama modelleri gündeme gelebilir. Bu konuda talepler de başladı. Bunun perakende ayağında da olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla da bütün bu oluşum içerisinde bu kiralama düzeninde yeni normallerin, yeni dengelerin oluşması kaçınılmaz bir gerçek olarak karşımıza geliyor.
Bu noktada şimdi Sayın Bozkurt'a dönmek istiyorum. Aydan Hanım, evet sizinle konuşuyorduk ama bir teknik sorun yaşadık. Eğer beni duyabiliyorsanız ben yeniden almak istiyorum. Sizin raporunuz ilk çeyreğe dair hangi veriler çıktı sonuç olarak ve günün sonunda şu bir aylık süreçte ticari gayrimenkuller kısmında ne kadarlık sektörel bir etkilenme oldu, ekonomi anlamında tahribatı ne oldu size?
Hande Hanım, size daha önce de bahsettiğim gibi yaklaşık 2006'dan beri İstanbul ofis pazarının doluluk boşluk oranlarını, yani stoktaki büyümeyi, küçülmeyi, daralmayı ve de kira ortalamalarını ölçümlüyoruz. 3 ayda bir bu verileri topluyoruz ve birebir binalar üzerinden topluyoruz. Yani örneklem üzerinden değil. Dolayısıyla gerçeğe oldukça yakın rakamlara ulaşıyoruz.
Tabii şu anda çıkan raporumuz ilk 3 ayı kapsıyor ve biz tabii tam ilk 3 ayın sonundaki, yani Mart itibariyle ölçümleri yaptığımız için ve salgınla ilgili önlemler de Mart itibariyle alındığı için bu yansımalar direkt hani kira ortalamaları anlamında ve boşluk oranları anlamında bu rapora yansımadı. Ama yine de ciddi bir tablo veriyor. Grafikler şu anda ekrana yansıyor mu bilmiyorum ama bir haritayı belki yansıtabiliriz.
Evet, yansıtıyoruz.
İstanbul iyi bir örneklemdir bunun için. İstanbul üzerinden bir yaklaşımda bulunalım. Görmüş olduğunuz haritadaki daireler, renkli daireler şu andaki stoğun büyüklüğünü her bölgede, yaklaşık 16 bölgede ofis bölgesindeki büyüklüklerini gösteriyor. Ve dairelerin dışındaki halkalara dikkatinizi çekiyorum. Aynı renkte boş olanlarda 2023'te stoğun nereye büyüyeceğini gösteriyor. Bakın oldukça geniş aralıkların olduğu halkalar var burada. Bu bizim dikkatimizi şu yönde çekmeli. Boşluk oranlarına baktığımız zaman hani grafiklerde şu anda yansıtılabiliyor mu bilmiyorum ama
Yansıtıyoruz Aydan Hanım.
haritadaki kırmızı renkler, kırmızı halkalar bizim merkezi iş alanı diye tanımladığımız, yani işin kalbinin attığı bölgeler üzerinden yaklaştığımızda boşluk şu anda ortalamada bu 5 bölgenin ortalamasında %30. Çok ciddi bir rakam bu. Yani İspanya'da %8'e çıktığında devlet bunun için bir takım yardımlar düzenledi. Yani hani düşünün, stoğun bu kadar büyümesiyle ilgili bunu nasıl dönüştürebiliriz diye bizim şu anda zaten bu sınırı aşmış bir boşluğumuz var. Pandemiyle birlikte bu nereye varacakla ilgili verileri önümüzdeki 3 ay içerisinde daha sağlıklı alacağız. Çünkü birebir binalar üzerinden aldığımız için mal sahiplerinin de hem kira ortalamaları anlamında hem de kiracıların ve kullanıcıların ofislerini nasıl kullanacağı ile ilgili kararların netleşmesi üzerine bu grafiklere yansıyacak. Yine de bu haliyle oldukça kritik veriler olduğunu düşünüyorum. Şu haliyle raporu yarın yayınlıyoruz. Bu veriler üzerinden okumalar yapılabilir. Yorumlarımızı da iletiyor olacağız. Şu ana kadar evet.
Aydan Hanım, şunu da sorayım. Stokların erimesi adına nasıl bir yol izlenmeli ve bu haliyle de daha yeni yatırımlara, ticari kısımda yeni ofis yatırımlarına ihtiyaç olmadığını görüyoruz değil mi sizin rapor doğrultusunda?
Açıkçası orada şöyle bir kırılım var. Bence buna dikkat çekmek gerekiyor. Ofis dediğimiz Paralel bir şey ve nitelikli ofise ihtiyaç duyan kullanıcıyla paralel bir şey. Aynı zamanda da devletin burada bir takım yaptırımlarıyla çok ilişkili. Şu anda burada göremediğiniz çok ciddi anlamda gizli ofis kullanıcıları var. Yani apartmanları kullanan, niteliksiz binaları kullanan, birçok yönetmeliğe uygun olmayan yerleri ofis olarak kullanan kullanıcıların yaklaşık 4 milyon metrekare, belki bunun üstünde metrekareyi kullandığını tahmin ediyoruz verilerden. Sadece bu kullanıcıların bile pazara sen nitelikli bir ofis kullanmak zorundasın diye bir yaptırımla gidilmesi vakit birçok stoğun büyük bir kısmını eriteceğini düşünüyoruz. Onun dışında var olan stoktaki kullanıcıların yani ekonominin bu haliyle pazara yeni girecek firmaların şu anda bir şekilde güven hissetmesiyle bu stoğun erimesi söz konusu ki yani yakın zamanda da bunu öngörmüyoruz. %30'un %40'lara ilerleyeceğini görüyoruz şu anda elimizdeki verilerle. Burada birazcık
Avi Bey'e dönmek. Evet.
üst ölçekli kararlar gerek.
Cümlenizi tamamlayın lütfen. Evet, hemen şimdi Avi Bey'e dönmek istiyorum. Avi Bey, özellikle bu süreçte yabancı yatırım fonlarının ilgisini nasıl görüyorsunuz? Önümüzdeki dönemde daha çok satın alma, birleşmeler olur mu ticari gayrimenkul tarafında?
Hande Hanım, bekliyoruz çünkü şu anda her ne kadar bu kriz sadece bize, Türkiye'ye özgü bir kriz olarak değil, hani şu andaki ani duruş olarak adlandırılan ve gerçekten ekonomilerin dünya ölçeğinde, global ölçekte durduğu bir dönemde birçok bekle gör uygulaması, çok özür dilerim, bekle gör uygulaması olduğu için bu çerçevede ümit ediyorum ki kısa vadede belirli bir hareketlenme başlayacak ve çok özür diliyorum, evde kalınca evdeki <laughs> ahalinin de seslerini size ulaştırmış oldum, özür diliyorum.
Rica ederiz. Biz hemen sorun değil.
Dolayısıyla fırsatlar oluştukça da fırsatçı yatırım fonlarını ve özellikle Uzak Doğu'dan başlayarak pazarımıza gelecek yeni yatırımcılar, yeni oyuncular olabileceğini düşünüyoruz. Buradaki fiyat dengelerinin, gayrimenkul fiyatlarının değişikliğe uğraması sonucunda.
Peki Aydan Hanım, ofislere yeniden dönüş ve AVM'lerin normalleşme süreciyle beraber kuşkusuz bazı hazırlıkların da yapılıyor olması lazım. Vatandaş nezdinde bu travmada güvenin yeniden telkininin sağlanması adına belki hijyen kurallarının, belki havalandırma sistemlerinin baştan değişiyor olması gerekir. Buna ilişkin nasıl öngörüyorsunuz? Nasıl bir hazırlık süreci olmalı hem ticari hem AVM kısmında?
Evet, burada tabii birlikte hareket etmek gerekecek. Ortak bir kararla hem ofis kullanıcılarının hem ofisi işleten mal sahiplerinin, işletmecilerin. Bizim tabii kaygılarımızdan birisi kesinlikle havalandırma sistemleri. Yani saat başı kaç metreküp temiz hava basıldığından tutun filtrelerin temizlenmesi, su boruları dahil. Yani sizin kullanmadığınız vakit, binayı şu anda kullanmıyoruz, kullanmadığımız vakit içerideki mikrobiyota da değişiyor. Vücudunuz gibi yani. Dolayısıyla bununla ilgili hazırlıkların yapılması gerekecek. Tabii bilir kişiler tarafından sonuçta bina yönetimlerini yapan profesyonel firmaların buna hazırlık aşamasında olduğunu düşünüyorum. O platformlarda da bulunuyorum. Kendileri bu konuda çalışıyorlar. Ne yapılabilir? Bina açıldığında nasıl davranılacak? Etap etap mı kullanıcılar içeri alınacak? Bununla ilgili bir planımız olması gerekiyor. Çünkü ne kadar süreciyle ilgili tahminler yürütüyoruz. Pozitif tahminlerimiz var, negatif tahminlerimiz var. Ama buna hakikaten şu anda bir planla yaklaşmamız gerekecek.
Peki Aydan Hanım, fonların AVM yatırımlarına ilgisini siz nasıl öngörürsünüz önümüzdeki süreçte?
Yani AVM tabii bizim uzmanlık alanımız ofis ama Avi Beyleri tabii çok sıkı takip ediyorum bu konuda. AVM yatırımları ile ilgili tabii şehir plancısıyım ben, bir plancı açısından baktığım zaman bir AVM'nin yerleşim kararı ve onun yakın hinterlandındaki diğer AVM'nin konsept olarak değişmesi gerektiği ve birbirini destekleyen, tamamen birbirini destekleyen yapıların bir araya gelmesi gerekiyor. Yoksa biri diğerini öldürüyor. Yani açıkçası ofis içinde bu geçerli. Bir yeni ofis yapmaya karar verdiğinizde komşunuzun kopyasını yapmanız veya pazardaki 50 binanın kopyasını yapmanız sizi şu anda bulunduğunuz pazarda güçlü bir konuma oturtmuyor.
Evet.
O sebeple proje geliştirme aşamalarında yatırımı yapan firma ve geliştirici firmanın pazarı iyice bir analiz edip, yani gerçekten hangi tip kullanıcı var ve hangi tip kullanıcının eksiği var, ben bu eksiği hangi tip bir konseptle giderebilirim yaklaşımıyla, işte şu kadar dönüm arsam var, bunun üzerine şöyle bir kule yapmalıyım diye dümdüz bir yaklaşımla değil de orada hakikaten analiz süreçlerinin daha dikkatli yürütülmesi gerekiyor.
Avi Bey, şunu da sorayım. Özellikle AVM'lerin kapalı kaldığı bu süreçte perakende noktasında tedarik zincirinde bir kırılma yaşanabilir mi? Şimdi özellikle mağazalardaki ürünleri düşünecek olursak mevsim geri kaldı.
Çok haklısınız. Şimdi temel ihtiyaç maddelerinde dahi tedarik zincirinin kırılmaması günümüzün en önemli konularından biri haline gelmişken mevsimsellik arz eden özellikle hazır giyim. Çünkü bildiğiniz gibi alışveriş merkezlerimizin %50 oranındaki mağazası temelde giyim, hazır giyim ürünlerinden oluşur. Dolayısıyla şimdi bahar yaz 2020 mevsimini bir anlamda kaçırmak üzereyiz. Yakında indirim zamanı gelecek. Dolayısıyla bizim alışveriş merkezlerini açarken uygulamada olabildiğince indirim sezonunda değil de normal sezon başında açmayı yeğleriz. Tabii bu dönem beraberinde iptal edilen siparişlerle de ilgili olarak önümüzdeki 2020 sonbahar kış sezonu içinde bazı oynamalara yol açtı. Bu açılış tarihlerinin gecikmemesi dileğindeyiz. Tabii burada öncelikle Sağlık Bilim Kurulu'nun vereceği olurlar, yönlendirmeler, kamunun bu konuda sağlayacağı olanaklar, bankacılık sistemi devreye girmesiyle beraber elde kalan ürünlerin şu anda mağazalarda bir aydır, 1,5 aydır gerçekleşmeyen satışın bir an evvel tekrar gerçekleşmesi ki burada çok farklı tüketici eğilimleri görebiliriz. Bildiğiniz gibi 2001 yılında gerçekleşen bir saldırı sonucu dünyadaki seyahat etmenin önündeki güvenlik değişti. Herhalde bizler de uzunca bir dönem gerek perakende alanlarında gerek çalışma alanlarında çok ciddi sağlık önlemleriyle, seyreltilmiş ziyaretlerle, işte asansör kullanımlarından yürüyen merdivenlere, oradaki aradaki sosyal mesafeleri gözeterek baktığımız zaman satışların eski hızına ulaşması bir zaman alacak. Bunu Çin'de şöyle gözlemledik. Biraz evvel Çin'e atfen bir rakam verdim. %90 üretim başladı ama alışveriş merkezleri henüz %60-65 oranındaki mağazayla açılabildi ve de ziyaretçi sayıları da henüz daha kriz öncesinin %45-50 düzeylerine gelmeye başladı. Burada ekonomiler tekrar dönmeye, hareketlenmeye başladıkça inanıyorum ki beraberinde kendi uygulamaları, kendi farklı yaklaşımları, özel kampanyaları, değişik yöntemler devreye girecek ve hiç şüphe yok ki bu evde kaldığımız süre içerisinde dijital dönüşümün çok daha hızlı gerçekleştiği bütün dünya ekonomilerinde çok kanallı ticarete daha fazla geçiş olacağı için de bir taraftan e-ticaret, online sektörleri gelişirken online ticaretin yanı sıra da bir takım sağlık ürünleri gelişecek. Bazı alan boşlukları çıkabilir karşımıza.
Ali Bey, bu noktada hemen bir virgül koyalım. Özellikle işletmelere, nakit ihtiyacı olan işletmelere önemli bir kredi destek paketi için önemli bir toplantı bugün gerçekleşiyor. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile Denizbank arasında Nefes Kredisi Anlaşması. Bunun detaylarını da an be an sizlere canlı yayınlarımızda aktarıyor olacağız. Özellikle küçük orta boy işletmelere yönelik kredinin sağlanması, kredi musluklarının hem finansmana erişim ve maliyetlerini daha düşürme amacıyla TOBB'un nefes kredisini ilerleyen dakikalarda burada gerek TOBB gerek Denizbank yetkililerinden daha detaylı açıklamaları da veriyor olacağız sevgili seyirciler. Şimdi bu noktada ben hemen yeniden Avi Bey, siz cümlenizi tamamlıyordunuz.
Tabii.
Buyurun.
Ağzınıza sağlık, çünkü sektörün gerçekten de beklediği iyi olumlu haberler bunlar. Sadece kamu bankaları olarak değil, özel bankalarımızın da bu konuya ilgi ve destek göstermeye başlamasıyla birlikte inanıyorum ki çünkü bu bir dörtlü mekanizmayı gerektiriyor. Mal sahibi, kiracı, bankacılık sistemimiz ve de kamu yönetiminin bu konudaki esnemeleri, bazı ötelemeleri. Dolayısıyla bu can suyunu ekonomiye katarsak mutlaka üretim ayağının da devreye girmesi, tedarik zincirinin tamamlanmasıyla ümit ediyoruz ki ekonomimiz de en yakın zamanda hızla bu krizin olumsuzluklarını geride bırakarak yola devam edecek.
Aydan Hanım, şu noktada hemen merak ediyorum. Bu sorunun yanıtını Avi Bey'den almıştım ama siz özellikle uzmanlık alanınız ticari gayrimenkul ofisler kısmındaki kira kontratlarında bir değişim, bir iyileşmeye gidilecek mi önümüzdeki süreçte? Taraflar arasında ne gibi bu dönem bir süreç geçiriliyor? Çünkü siz daha vakıfsınız danışmanlık yaptığınız için.
Evet, evet. Yanıtlamaya çalışayım. Son 2 haftadır <clears throat> küçük, orta ve büyük ölçekli kullanıcılardan, ofis kullanıcılarından oldukça yoğun talepler alıyoruz. Özellikle kira kontratlarının revize edilmesi, yenilenmesi üzerine ve mal sahipleriyle bu pazarlık süreçlerinin pazarın yeni gerçeğine uygun bir şekilde yönetilmesi üzerine. Sanıyorum ki ilk adımlar zaten bu yönde atılacak. Yani hemen taşınalım, ofisi küçültelim şeklinde değil ama ağırlıkla mal sahipleriyle öncelikle bir ortak çözüm alanına gidecek kiracılar. Bize gelen yoğun talepler bu yönde. Mal sahiplerinin buna reaksiyonlarını tabii çeşitli yelpazelerde izleyeceğiz diye düşünüyorum. Çünkü orada da kurumsal olarak mal sahibi olan profiller var veya şahıs mal sahipleri. Tek binası olan, 10 binası olan mal sahibi profilleri var. Hepsinin farklı yaklaşımlarını gözlemliyoruz. Ben bu noktada tabii esnekliği tavsiye edeceğim. Çünkü pazarın %40'a doğru giden bir boşluğunda ofisini terk eden kullanıcıların da çok fazla nitelikli seçenekleri pazarda belirecek. Öyle gözüküyor.
Peki Aydan Hanım, stoktaki yapıların dönüşümü olur mu bu süreçte ticari kısımda?
Bu konuyu çok uzun yıllardır konuşuyoruz. Açıkçası Covid-19 öncesi zaten bu konuları uzun yıllardır tartışıyoruz. Çünkü bu boşluk uzun süredir var. Yani nasıl dönüştüreceğiz? Nasıl bir teşvik alınması lazım? Her mal sahibinin bu dönüşümle ilgili harekete gücü yok. Hukuki altyapısının da dönüşümle ilgili hazırlıklı olduğunu düşünmüyorum gayrimenkul hukukunun. Bu konuda hem hukukçular tarafında hem bizler gibi danışmanlar tarafında birçok paylaşımı var. Çok kollu bir hazırlık yapmamız gerekiyor. Çünkü bir anda biraz önce de söylediğim gibi bu stok erimeyecek. Tabii ki pozitif düşünüyoruz, birleşmeler olacak, yabancı yatırımcıların hala içeri gireceğiyle ilgili inancımız yüksek. Ancak gerçekler bize yani %40 gibi boşluğun kısa bir sürede erimeyeceğini gösteriyor. Ayrıca destek almamız lazım teşviklerle.
Evet Avi Bey, bu noktada hemen yeniden size döneceğim. Ne yönde destek ve teşviklere ihtiyaç var sektörün?
Şu anda kiracıların kira ödemelerinde belirli bir esnekliğe kavuşturulması ilk çözüm olarak geliyor. Dolayısıyla burada tabii perakende kesiminde farklı model teklifleri, önerileri gündemde. Ciro hasılattan kira ödeme veya giderlerin düşürülmesi yoluyla da daha düşük maliyetle oradaki kira, toplam kira maliyetlerinin belli bir düzeye indirgenmesi. Bu dengelerin bulunması sürecinde boşluk oranlarının artmamasını sağlayacak karşılıklı yaklaşımlarla sadece tek taraftan değil, her iki tarafın da mutlaka bankacılık, biraz evvel de bahsetmiş olduğunuz gibi bankacılık sisteminin de devreye girmesi, belirli vergilerin, belirli KDV yükünün hafifletilmesi belirli süreler için bir an evvel bu krizin olumsuzluklarının aşılmasını sağlamamız lazım.
Evet.
Çünkü perakende lokomotif sektör.
Toparlayalım mı bir cümleyle Avi Bey?
Tabii. Perakende lokomotif sektör, perakende de AVM'ler karma kullanımlı yapılarda yeni dengeleri yakalamamız, sisteme giren virüsü kurtarmamız için mutlaka ofis çalışma alanı ve alışveriş alanlarımızı yeni baştan formatlamamız lazım.
Evet. Çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınızı bizlerle paylaştığınız için. Avi Alkaş Yönetim Kurulu Başkanı Avi Alkaş ve Profin Gayrimenkul Danışmanlık Kurucu Ortağı Aydan Bozkurt'a diyorum ve şimdi sizlerden gelen soruları analistimiz Şevki Çatladı yanıtlayacak. Birinci izleyicimiz İbrahim Kadir, İsviçre'de yaşayan bir izleyicimiz, vatandaşımız. Bir yıl önce Türkiye'de bir yatırım yapmış İzmir'de. Şimdi şu an itibariyle İzmir'de yatırım kabiliyeti açısından inceleyebilir mi Şevki Bey der. Sözü sana bırakıyorum Şevki.
Evet, hemen incelememizi gerçekleştirelim. Sunumumuzu oluşturalım. Evet, şu an sunumumuz oluşturuluyor. İstanbul, Beylikdüzü. Evet, parselimizi bulduk. 2114 metrekare arsa niteliğindeki bir gayrimenkul olduğunu söyleyerek başlayabiliriz. Ve burada şimdi hemen bir inceleme gerçekleştirelim ve son 6 aydaki eğilimlere bir bakalım. Arzda bir düşüş gözlemliyorum. Evet, bu bölgede hemen fiyata bakalım. Fiyatta da yine bir düşüş olduğunu gözlemliyorum. Ortalama metrekare fiyatları nedir diye baktığımda 3542 TL seviyesinde olduğunu bana hemen gaboras sistemi söyledi. Ve devamında detaylı bir şekilde inceleyelim. Evet, burada en yoğun hareketliliğin %43 oranında aslında 3300 ila 3800 bandında gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Az önce de aslında 3542 TL seviyesinde yoğun bir hareketlilik olduğunu bu bölgede belirtmiştik. Ve son 24 ayı aslında baktığım zaman, ele aldığım zaman 3470 TL seviyesinden gelmiş 3542 TL seviyesi. Bunu hemen iletelim. Yani çok ciddi bir pik yapmamış ama artış yönünde bir eğilim var bölgede. Hemen devam ediyorum ve bölgedeki yatırım puanına bakıyorum. 100 üzerinden 62 puan aldığını söyleyebiliriz yatırım puanının. Evet, biraz böyle geriye doğru çıktığımda İstanbul'un en yoğun hareketliliği yaşanan bölgelerinden bir tanesinde kaldığını söyleyebiliriz bu gayrimenkulün. Ve biraz daha geriye çıkıyorum. Tüm Türkiye ölçeğinde de ele aldığımda yine Türkiye'nin önemli hareketli bölgelerinden bir tanesine yer aldığını da belirtebiliriz. Ben buradan hemen izleyicimize izahname raporunu yolluyorum. Kendisine sağlıklı günler dileriz.
Ediyoruz. İstanbul Beylikdüzü Kavaklı Mahallesi'ne ilişkin bilgileri bizlerle paylaştı diyoruz. Ve şimdi hemen Denizbank CEO'su Hakan Ateş'e dönüyoruz sevgili seyirciler.